Açıklamaları talihsiz buluyorum. Fenerbahçe'nin oyunu da Jose Mourinho'nun açıklamaları özelinde bakacak olursak ümit vermiyor.
Sence Fenerbahçe'nin resmi Twitter hesabı ve resmi sosyal medya hesapları Ali Koç seçim hesapları gibi mi çalışıyor?
Ben Uğurcan Çakır'ın rafa kalktığını düşünüyorum. Nerede başarılıysanız oraya odaklanırsınız. Sayın Başkan Ali Koç'un en başarılı olduğu nokta seçim kazanmak. Play Spor Plus'tan mutlu günler. Fenerbahçe Plus programıyla karşınızdayız. Fenerbahçe'nin gündemini değerlendireceğiz. Her zaman olduğu gibi Fırat soracak, ben cevaplayacağım. Programa başlamadan önce kısa bir hatırlatmada bulunalım. Play Spor Plus kanalına hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Programımızı beğenirseniz, yorum yaparsanız çok seviniriz. Fırat, hoş geldin.
Hoş bulduk Beril, sen de hoş geldin. Fenerbahçe'nin Göztepe maçıyla başlayalım istersen. Fenerbahçe Süper Lig'de ilk maçını oynadı. İkinci haftasında ilk hafta maçı ertelenmişti ve zorlu bir deplasmandan son dakikalarda Talisca'nın da kaçırdığı penaltıyla birlikte çok eleştirilen bir oyun sonucunda bir puanla yetindi. Maçla başlayalım. Daha sonrasında hem maçın öncesinde hem sonrasında İzmir'de, İstanbul'da konuşulacak çok konu var.
Evet, Fenerbahçe sezona çok iyi bir başlangıç yaptı Feyenoord karşılaşmalarıyla ama lige aynı başlangıcı yapamadı. Tam tersine Göztepe deplasmanından bir puanla dönmesi Fenerbahçe için çok büyük bir dezavantaj. Ligin ilk haftasındaki karşılaşmayı da oynamadığını göz önünde bulundurursak o puan tablosunda şu an aşağılarda olması en azından psikolojik anlamda Fenerbahçe'yi yıpratan bir sürece daha sezon başında girilmesine sebep oldu. Oyunla alakalı şunu söyleyebiliriz. Jose Mourinho'nun açıklamaları üzerinden gidersek eğer, şimdi geçtiğimiz sezon Jose Mourinho bazı maçlardan sonra bugün çok şanssızdık, çok fazla pozisyon elde etmemize rağmen bir türlü gole çeviremedik, bugün talihsizdik, istediğimizi yapamadık gibi söylemleri vardı. Ama Göztepe maçından sonra yaptığı basın toplantısı biraz umutsuzluğa sevk etti Fenerbahçe taraftarını. Aslında Fenerbahçe'nin büyüklüğüyle çok fazla örtüşmeyen açıklamalar olduğunu düşünüyorum. Çünkü pozisyon üretmekte çok fazla zorlanmadık. İstediğimiz oyunu kurabildik ama o savunma duvarını geçemedik. Bir duvar ördüler şeklinde bir açıklaması var. Burada rakiplere karşı da sezon boyunca tüyoyu vermiş oldu aslında Jose Mourinho. Eğer siz kalenin önüne otobüsü çekerseniz benden bir puanı alabilirsiniz anlamına gelen açıklamalar yaptı. Bu kısmı Fenerbahçe'ye çok yakışmıyor. Sizin kadro kaliteniz Göztepe'nin kadro kalitesinden çok çok daha fazla. Oyuncu kaliteniz çok çok daha farklı. Oyuncu profilleriniz çok farklı. Ama şunu söylüyorsanız duvarı çekenden benden bir puan alır diyebiliyorsanız eğer o zaman sezon içinde daha çok puan kaybı gelecek gibi görünüyor. Eğer rakip takım biraz şanslıysa 3 puanı da alır sizden. Çünkü kaleyi bulan tek isabetli şutunuz penaltı vuruşu. O da zaten gole dönmediği için 1 puanla dönüldü. 0 puanla da dönülebilirdi. Açıklamaları Talihsiz buluyorum. Fenerbahçe'nin oyunu da Jose Mourinho'nun açıklamaları özelinde bakacak olursak ümit vermiyor.
Ve Fenerbahçe 25 dakika aslında bir kişi fazla oynadı. Daha sonrasında Oosterwolde de kırmızı kart gördü ama orada önemli bir bölüm Fenerbahçe avantajlıydı. O bölümlerde de etkili olamadığını çok net şekilde söyleyebiliriz.
Bu arada bu karşılaşmanın en büyük avantajı, yani iyi yönden bakabileceğimiz kısmı zorlu deplasmanın, zorlu Göztepe deplasmanının geride kalmış olması sezonun ilk maçından.
Maçtan sonra şu tartışmalar oldu. Özellikle Serdar Ali Çelikler söyledi sanırım ve birçok kişi de bu görüşe katıldı, katılmadı. Senin fikrini merak ediyorum. Lig bitti şeklinde 5 puan farktan dolayı bir söylem oldu. Sen buna katılıyor musun? Fenerbahçe'nin tabii ki bir maç eksiği var ama herhalde bu iki takımın da çok az puan kaybettiği için söylenen bir sözdü. Ama daha önümüzde çok da hafta var. Sen ne dersin?
Lig bitmedi tabii ki. Daha çok başı ama ligin başından özellikle ilk hafta karşılaşmasının oynanmaması, ikinci hafta puan kaybı, yani en kötü nasıl başlanırdı lige? Böyle başlanırdı. Lig bitmedi ama bu açıklamaların bir kısmına katılabilirim. Açıklamalara karşı gelen eleştirilere de açıkçası şaşırıyorum Fırat. Çünkü bu lig zirveye oynayan takımların puan kayıplarını rahatça telafi edebildikleri bir lig değil. Geçen sezona baktığımızda rakibiniz, yani şampiyon olan rakibiniz 6 maçta puan kaybetmiş, siz 10 maçta puan kaybetmişsiniz. Bir önceki sezona dönüyoruz, İsmail Kartallı sezon. Orada zaten iki takım da zirveye oynarken müthiş bir puan rekoru kırılmış ve o puan kayıplarının bir maçta, iki maçta olan puan kayıplarının telafisinin ne kadar zor olduğunu, hatta imkansız olduğunu zaten bize ligin sonunda o kupayı kazanamadığınızda, şampiyon olamadığınızda net bir şekilde gözler önüne seriyor. Bu anlamda baktığımızda çok büyük bir dezavantajla başladı. Ligin ilk haftasında o maçın ertelenmiş olması bence büyük bir pişmanlığa yol açacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ne kadar uğraşırsanız uğraşın 6. 7. haftaya kadar, o ligin ilk haftasındaki maçı oynayana kadar rakibinizin peşinden gideceksiniz.
Ekstra bir puan kaybı da durumu daha da kötüye götürebilir Fenerbahçe'de ama dediğin gibi daha çok haftalar var. Eylül ayına bile gelmedik yani. O yüzden ligin bitmesi biraz zor gibi gözüküyor en azından şu aşamada. Diğer taraftan maç öncesinde de çok fazla konuşulan konu vardı. Özellikle Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve yöneticilerin Göztepe deplasmanına taraftarlarla birlikte otobüslere dağılarak gitmesi. Buna seçim çalışması çok dendi. Maç öncesinde Sayın Başkan'ın açıklamaları vardı. Onlar Fenerbahçe sayfasından paylaşıldı. Şunu genel olarak sorayım. Sence Fenerbahçe'nin resmi Twitter hesabı ve resmi sosyal medya hesapları Ali Koç seçim hesapları gibi mi çalışıyor?
Son birkaç haftadır ona dönmüş durumda. Seçim çalışması olarak bakılıyor. Evet, senin de dediğin gibi İzmir seyahatine ben olası seçim çalışması olarak bakıyorum. Çünkü seçimin yapılmama ihtimali şu an ciddi bir şekilde konuşuluyor. Bunun kamuoyu yoklaması yapılıyor. İnsanlara bir şekilde bu empoze edilmeye çalışılıyor. Eğer Göztepe deplasmanından 3 puanla dönülseydi bunu bugün, yarın, Benfica maçından hemen sonra farklı hesaplarında, farklı derneklerin, kulübe yakın farklı isimlerin bunları yavaş yavaş empoze etmeye çalışacağını düşünüyorum eğer Göztepe deplasmanından 3 puanla dönülseydi, ama şimdi artık o ihtimal kalmadı. Ama bu bir olası seçim çalışmasıydı. Bu çalışmanın sosyal medya hesaplarına yansıması, kulübün resmi hesabına yansıması taraftarı biraz huzursuz etti. Çünkü düşünsenize hani birçok Fenerbahçe taraftarının bildirimleri açık telefonlarda ve sürekli bir bildirim geliyor. Fenerbahçe şunu paylaştı, Fenerbahçe bunu paylaştı ve insanların transfer beklediği bir dönem. İnsanların Fenerbahçe'de takımı görmek istedikleri, Samandıra'yı merak ettikleri, atıyorum Jhon Duran'la İrfan Can Kahveci arasındaki o tatlı atışmaları, tatlı sosyal medya paylaşımlarını görmek istedikleri bir dönemde insanlar sürekli Sayın Başkan Ali Koç'un seçim kampanyasına maruz kalmak zorunda kalıyorlar. Yani o bildirim geldikçe Başkanımız Ali Koç'un açıklamaları, Başkanımız Ali Koç'un dernek ziyareti, Başkanımız Ali Koç'un konuşması, Başkanımız Ali Koç'un çocuklarla buluşması, Euroleague kupasını İzmir'e kadar götürmesi. İzmir'de yapılan konuşmanın detaylarına da gelelim. Şimdi şöyle bir ifadesi var. Gemiyi nasıl yüzdürdüm? Gemiyi şöyle yüzdürdüm. Bu fırtınalara karşı yüzdürdük. Şunları yaptık, bunları yaptık. Ya İzmir deplasmanında kimse bunları merak etmiyor. Orada takım odaklı, insanların görmek istedikleri şey İzmir'de takım otobüsten inerken sizi onları nasıl kucakladığınız değil. Takımın nasıl motive olduğu, futbolcuların nasıl bir motivasyonla karşılaşmaya hazırlandıkları, ama orada herkes sizin havaalanında işte otobüsten inerken otel önünde futbolcularla kucaklaşmanızı, Jose Mourinho'nun es geçtiği bir an var ki o birçok şeyi anlatıyor zaten. Bence hoca sıkılmış durumda artık. Yani bu kadar Samandıra ziyareti üst üste. Tabii ki takımla birlikte deplasmana gitsin. Bunu geçtiğimiz haftalarda da konuştuk. Ama artık bunun bir seçim kampanyasına dönüşmüş olması rahatsız edici bir düzeyde. Geçtiğimiz sezon, geçtiğimiz yıl daha doğrusu Kongre 2024 diye bir sosyal medya hesabı açılmıştı. Ali Koç'un seçim kampanyasını yürüttü. Bu sezonda seçim 2025 diye açın. Sosyal medya hesaplarını rahat bırakın. Sosyal medyacıları rahat bırakın. Sosyal medyacılar o kadar çok Ali Koç ve yönetiminin seçim çalışması üzerine paylaşım yapmak durumunda kaldılar ki geçtiğimiz hafta Galatasaray'ın maçından sonra açıklama yapan sosyal medya ekibi, sosyal medya hesapları bu hafta çok sessizdi Galatasaray maçından sonra. Demek ki çok adil bir yönetim olduğu düşünülüyordu. Ya da Sertaç Bey başka bir şeyle ilgileniyordu. Ya da sosyal medya ekibi çok yoğundu. Ona vakti kalmadı. Yani iletişim konusunda biraz bir strateji belirlenmesi gerekiyor artık. Keyfi mi mesela bu Galatasaray maçından sonra açıklama yapmak keyfi bir şey miydi de geçen hafta yaptınız, bu hafta yapmadınız? Bu anlamda başkanın seçim motivasyonunun ne kadar yüksek olduğunu biliyorum. 2018 yılında şahit olduk buna. Muhteşem bir seçim kampanyası yürüttü. Bunun karşılığını da Çok farklı bir galibiyet diyeceğim buna, zaferle taçlandırdı. 2021 yılında buna çok fazla ihtiyacı olmasa da yine de biraz ön plana koymuştu seçimi. 2024 yılına geldiğimizde yine çok iyi bir seçim kampanyası yürüttü. Kampanyanın en önemli noktalarından biri de Jose Mourinho'yu getirmekti. Belki 2025 yılında kampanyanın yine belirleyici adresi Jose Mourinho olur ve geçen sene getirdiğiniz Jose Mourinho'yu bu sene yine seçim kampanyası adı altında belki gönderirler diye düşünüyorum. Çünkü bir hamle yapması gerekiyor eğer böyle devam ederse. Bakalım göreceğiz. Motivasyonunun yüksek olmasını da şöyle anlıyorum başkanın. Nerede başarılıysanız oraya odaklanırsınız. Sayın Başkan Ali Koç'un en başarılı olduğu nokta seçim kazanmak.
Fenerbahçe yöneticisi Ahmet Ketenci'nin de açıklamaları vardı. Şu kısım herhalde manşet olarak olabilir. Kısa sürede tüm eksikler giderildikten sonra camiamıza büyük mutluluklar yaşatacağız. Uzun bir açıklama tabii ki. Sen bu açıklama hakkında ne dersin Fenerbahçe yönetiminden gelen?
Fenerbahçe yöneticisi Ahmet Ketenci'nin yaptığı açıklamaya benzer bir açıklamayı geçtiğimiz hafta profesyonel Devin Özek de yapmıştı. Kısa bir süre içerisinde taraftarı mutlu edeceklerini kendisi de söylemişti. Ve geçen hafta da aynı yorumu yapmıştım. Bu hafta da aynı şeyi söylemek zorundayım. Zaten çok kısa bir vaktiniz kaldı. Transfer yapmak için, taraftarı mutlu etmek için zaman çok daraldı. Ahmet Ketenci'nin neden bu açıklamayı yapan isim olduğunu merak ediyorum. Çünkü Ahmet Ketenci'nin transfer süreçlerine herhangi bir dahli bulunmuyor. Transferle alakalı herhangi bir fikri yok. Transfer toplantılarına da katılmıyor. Ara ara Samandıra ziyaretleri yapıyor sadece. O da son zamanlarda başkanın çok sık ziyaret yaptığını düşünecek olursak çoğu yöneticiyi zaten Samandıra'da yakın zamanda görebiliriz. Açıklamaların Ahmet Ketenci üzerinden yapılıyor olması anlamsız ve tatmin edici değil, inandırıcı da değil. Sürekli taraftarı ve camiayı mutlu etmek için aksiyon alacağınızı söylüyorsunuz ama herhangi bir aksiyon alınmış değil.
Hem Sayın Başkan hem de yöneticilerin daha çok takımla birlikte olması, demin de senin dediğin gibi aslında hep eleştirildikleri, Ali Koç işte Kulüpler Birliği Başkanı iken de çok eleştiriliyordu. Takımla yeteri kadar ilgilenmiyor diye, maçlara gelmiyor diye çok eleştiriliyordu. Sence onun karşısında yeni bir yaklaşım olabilir mi? Yoksa tamamen seçimle mi paralel gidiyor bu süreç?
Hem seçimle paralel, hem seçim belki olmasaydı da yine başkan bu kadar takımın yanında olmak isteyebilirdi, her şeyin içinde olmak isteyebilirdi. Aslında zaten başkan bu zamana kadar her şeyin içindeydi. Başkana sorulmadan tek bir adım bile atılmıyordu. Kulüpler Birliği Başkanlığından da feragat etmiş olması. Tabii ki bunlar önemli. Liderin, başkanın, takımın başında, camianın başında olması gerekiyor. Her yerde mi olması gerekiyor? Her anda mı olması gerekiyor? Sürekli eli üstünde mi olması gerekiyor? Bunun sonuçlarını önümüzdeki haftalarda göreceğiz. İşte o Jose Mourinho'nun otobüsten inerken başkanı es geçmesi bir tesadüf müydü? Hiç zannetmiyorum. Sonuçta orada profesyoneller haber vermiştir Jose Mourinho'ya indiğimizde başkan burada olacak diye. Görüntü Güzel bir görüntü değil.
Aslında bu her şeyin başkanın yaptığı yönetim düzeyi Türkiye'ye çok uygun. Ama Sayın Ali Koç 2018'de gelirken bu düzenin yanlış olduğunu ifade ediyordu. Görev paylaşımına ve herkesin aslında görevlerinin ve sorumluluklarının belli olmasına çok dikkat ediyordu. Ama Türkiye'de her böyle diyen başkan da sonunda her şeyle kendi ilgilenecek düzeye geliyor diyebiliriz. Diğer taraftan Fenerbahçe Benfica ile karşılaşacak. Çok önemli bir maç. Yıllar sonra Şampiyonlar Ligi'ne gitme ihtimali belki de bu kadar yakın ilk defa. Benfica'da geçtiğimiz yıla göre güç kaybetti. Kerem Aktürkoğlu'nu muhtemelen Fenerbahçe'yi kaybedecekler ve iki takımda da oynayamayacak. Ne dersin maça? Geçtiğimiz hafta çok övülen bir taraftar performansı vardı. Bu hafta aynı atmosferi bekliyor musun?
Aynı atmosferi bekliyorum Fenerbahçe'den. Nasıl ki Jose Mourinho Fenerbahçe'si Avrupa'da farklı, ligde farklıysa bence Fenerbahçe taraftarı da Avrupa'da takımını nasıl desteklemesi gerektiğini çok iyi biliyor. Feyenoord maçında bunun en güzel örneğini yansıttı zaten. Tabii ki ligde de desteklemesi gerekiyor ama ligde vereceği reaksiyonla Avrupa maçlarında vereceği reaksiyonun çok farklı olacağını düşünüyorum. Yine geçen hafta Feyenoord maçında olduğu gibi 90+6 dakika boyunca taraftarı Fenerbahçe'yi, takımını asla yalnız bırakmayacaktır. Hem rakibe hem de hakeme ciddi bir baskı uygulayacaktır. Bunun da karşılığını alacaktır diye düşünüyorum. Senin de dediğin gibi Benfica çok kan kaybetti. Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica'da oynayamayacak olması Fenerbahçe'de oynayamayacak olmasından çok daha büyük bir kayıp Benfica için. Çünkü oyun planını sezon başından itibaren, geçtiğimiz sezondan bu yana daha doğrusu Kerem'in de dahil olduğu bir sistemde yürüten bir takım. Diğer tarafta Kerem'in transfer olmasını bekleyen, kanat eksiği olan, Kerem oynasa da iyi olur aslında diyen bir Jose Mourinho var. Bu anlamda Fenerbahçe'nin Benfica'dan daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Hem saha avantajı hem de kadro kalitesi anlamında Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'si Benfica'yı Kadıköy'de avantajlı bir skorla geçer, Portekiz'e de büyük bir avantajla gider diye düşünüyorum.
Erken bir skor tahmini alayım senden.
Skor tahmini, ben gol yiyeceğini düşünmüyorum Fenerbahçe'nin. 2-0'lık bir galibiyet olur diye düşünüyorum.
Taraftarı da çok mutlu eder herhalde bu galibiyet. Portekiz'e böyle gitmek.
Ben de senden bir skor tahmini alayım.
Ben de 3-1 diyecektim Fenerbahçe.
Kendi kalesine mi tek gol? <laughs>
<laughs> 3-1 artık kalecinin <laughs> maharetlerine bağlı olarak Fenerbahçe kalecileri sık sık hata yapıyor çünkü Feyenoord maçında da gördük. Transfere geçelim kaleci demişken Kerem Aktürkoğlu transferinin artık bitmeye çok yakın olduğu söyleniyor. Geçtiğimiz haftada şöyle bir haber çıkmıştı. Fenerbahçe teklifini yaklaşık 5-6 milyon euro civarında düşürmüştü ve herkese çok çok saçma gelmişti bu durum. Sence bu durumun nedenini o günlerde de konuşmuştuk ve herhalde Benfica'da transfer yapamasın ve Fenerbahçe maçına sol kanatsız çıksın diye düşünmüştük. Sence o nedenle mi yoksa başka bir nedeni var mı? Ve bu transfer Göztepe mağlubiyetinden sonra hızlanmış olabilir mi ikinci ihtimal olarak?
Eğer Jose Mourinho ile ortak bir karar verilmişse o stratejinin çok fazla uygulandığını zannetmiyorum. Çünkü Jose Mourinho ne kadar erken alınırsa Kerem Aktürkoğlu'nun o kadar iyi olacağını söylemişti. Yönetime bunu bildirmişti. Fenerbahçe yönetimi kendi Kararıyla böyle bir strateji benimsediyse eğer, evet bu strateji pozitif anlamda sonuçlanmak üzere. Kerem Aktürkoğlu gelirse Fenerbahçe'ye bugün yarın gelmesi bekleniyor. Diğer tarafta eğer böyle bir strateji olmadıysa ve fırsattan istifade 25'ten hadi 18'e düşürelim, zaten oynatamadık, oynatamayacağız Benfica maçlarında da zihniyetiyle yapıldıysa orada bir prestij kaybına sebep olmuş olabilir. Çünkü transfer piyasası 25'ten 18'e indir, 18'den sonra hadi 25 tekrar kabul et. Çok sık karşılaştığımız şeyler değil. Başkanın da dediği gibi şu anda transfer piyasasında bütçeler çok farklı, çok farklı noktalardan açılıyor kapılar. Başkanın yine açıklamalarına dönelim. İki kanat bir orta saha transferinin öncelikli olduğunu söyledi. Kaleci transferinin ben biraz ikinci planda kaldığını düşünüyorum artık Fenerbahçe için. Çünkü Dominik Livakovic bir türlü elden çıkartılamıyor. Elden çıkartılamadığı için herhangi bir gelir elde edilemiyor. Bu anlamda kanat transferinin Jose Mourinho'nun önceliğinde olduğunu ve orta saha transferinin öncelikli olduğunu düşünecek olursak ben Fenerbahçe'nin yeni sezona belki de yeni kaleci olmadan devam edebileceğini düşünüyorum.
Kanat transferleri dedim. Diğer bir isim de Nene. O da bitmeye çok yakın olarak konuşuluyordu özellikle geçtiğimiz hafta. Ve dediğin gibi orta saha transferi. Fenerbahçe'nin transferleri ne zaman tamamlayacağını düşünüyorsun? Yavaş yavaş da Eylül'e yaklaştık çünkü. Ve ligde devam ediyor. Avrupa'da devam ediyor.
Eylül'ün 12'si gibi zaten bitiyor yanlış bilmiyorsam transfer sezonu. Artık son haftalar zaten. Fenerbahçe'nin elini ne kadar çabuk tutacaksa bir fazlası çabuk tutması gerekiyor. Önümüzdeki bir hafta 10 gün içerisinde artık tamamen bitirmiş olması gerekiyor. Transfer sezonunun başkanın bir de fırsatlar önümüze sunuluyor. Bunları da değerlendirebiliriz gibi bir söylemi var. Artık iki kanat transferini gerçekleştirip orta sahayı da yine hocanın istediği şekilde orta saha transferini de tamamlayıp artık fırsat transferi çıkarsa onu transfer sezonunun son haftasında değerlendirebilirler tabii ki. Ama artık çok kısa bir zaman kaldı. Fenerbahçe çok geç kaldı. Lig başladı, Avrupa başladı, Ağustos ayı bitti, Eylül ayı geldi. Puan kayıpları var. Yani en azından Benfica maçlarında geçtikten sonra artık transferlerin tamamlanmış olmasını bekliyorum.
Uğurcan Çakır'la alakalı haberler çıktı. Dün Sports Digital kaynaklı ve İsmail Yüksek'le takas artı üstüne para şeklinde haber çıkmıştı. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan bugün o haberleri bir kez daha yalanladı ve Uğurcan'ı satmayacaklarını söyledi. Uğurcan da Trabzonspor kaptanı olduğu için bu süreçlerde Trabzonspor'un da taraftarının da hassasiyet göstermesi gayet normal herhalde. Çok konuşuluyor. Sence bu transfer olumlu olarak bitecek mi Fenerbahçe açısından?
Olumlu sonuçlanacağını zannetmiyorum. Herkes çok net konuşuyor Uğurcan Çakır transferiyle alakalı. Eğer olumlu sonuçlansaydı bundan 3-4 hafta önceki süreçte bence tamamlanırdı. Ama artık biraz kabak tadı verdi Uğurcan Çakır transfer olma ihtimali, transferinin olma ihtimali. Ben Uğurcan Çakır'ın rafa kalktığını düşünüyorum.
Ağzına sağlık Beril. Var mıdır eklemek istediğin?
Teşekkür ederim Fırat. Senin de ağzına sağlık. Güzel soruların için teşekkürler. Play Spor Plus'ta Fenerbahçe Plus programıyla karşınızdaydık. Fırat'la birlikte Fenerbahçe'nin gündemini değerlendirdik. Programı beğenirseniz, yorum yaparsanız, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.